Bakın size ne göstereceğim burada. Kızım gel gel gel. Gel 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 gel. Oo. <laughs> Gel gel. Acıktın mı sen? Acıktın mı kızım? <laughs> Oo, acıkmış. Gel gel gel. Arkadaşlar ineğimiz doğurdu. Geçenlerde bir 4-5 gün falan oldu. Limuzin buzağımız doğurdu. Dişi bir buzağımız oldu arkadaşlar. Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Ben Aziz Korkut, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere buzağımızı gösterdim. Çok şükür ineğimiz doğurdu. 4-5 gün falan oldu. Ancak bu konuda bazı gelişmelerimiz var. Ne yazık ki ineğimizde bir güçsüzlük oluştu. Arkadaşlar hayvanımıza serum falan, ondan sonra kalsiyum tedavileri, vitamin tedavileri, her şeyi yaptık. İneğimiz yatıyor arkadaşlar. Yemesi içmesi gayet iyi ama yattığı yerden kalkmasında bir sıkıntı var. Gücü yetmiyor arkadaşlar. Hani destek olursak o zaman kalkıyor. Ancak hani destek olmadığımızda yerinde kalkmasında bir sıkıntı var. Bunu aşmaya çalışıyoruz şu anda. Bilmiyorum arkadaşlar, hani düzelir mi düzelmez mi? Hayvanımız da biraz yaşlı sayılır. 7. doğum oldu bu buzağısı. Hayvanımızın olduğu yeri değiştirmedik. Aynı yerde hayvanımız şu anda duruyor. Ancak bugün normalde bizim hayvan yatırdığımız bir yer var. Oraya götürdük hayvanımızı. Hani orası biraz daha toprak zemin. Belki kalkması orada daha iyi olur diye. Yalnız şu ana kadar kalkmadı arkadaşlar. Gideceğiz. Onu büyük ihtimal tekrardan traktörle kelepçeyle kaldırmaya çalışacağız. Yardımcı olacağız kalkmasına. Eve getireceğiz. Evde yemleyeceğiz falan. Bakalım hadi. Bakın arkadaşlar zaten burası hayvanımızın doğum yaptığı yerdi. Şöyle her tarafı saman falan yaptım. Rahat kalkması için. Ancak hatta yeşil ot falan verdik arkadaşlar şu şekilde. Şöyle bir zemin hazırladık. Ancak burada kalkamadı. Arkadaşlar burada kalkamayınca biz de hayvanları yatırdığımız yakın bir yerde arkadaşlar bahçe var. Oraya götürdük. Şu anda hayvanımız orada. Orada da kalkamadı. Hani daha rahat kalkamayacağım diye oraya götürdük. Orada da kalkamadı ama şimdi artık onu traktörle yardımcı olacağız. Hayvanımızı kaldıracağız. Arkadaşlar size bahsettiğimiz yere gideceğiz şimdi. Hayvanları yatırdığımız yere. Diğerler zaten ayakta kalkmış şu şekilde. Onlar ayakta şu anda. O büyük ihtimal yatıyordur. Hasta hayvanımız. Evet arkadaşlar şurada ileride ineğimiz yatıyor. Şöyle içeri girersek daha iyi göreceğiz. Kapıyı açalım.
Arkadaşlar buraya getirmemin sebebi size şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın burası. Belki burada 20 santim toprakla karışık gübre var arkadaşlar. Ha, burası yumuşak olduğu için hayvanımız daha rahat kalkabileceğini düşündüm. Onun için buraya getirdim. Ama bilmiyorum şu ana kadar kalkmadı. Bakın arkadaşlar hayvanımız şu şekilde. Evet arkadaşlar hayvanımız burada yatıyor şu anda. Şu şekilde bakın. Bu şekilde yattıktan sonra ne yazık ki yerinden kalkamıyor hayvanımız. Güçsüz kalmış gibi ancak iştahı olsun, yemesi içmesi her şeyi yerinde. Herhangi bir sıkıntı yok. Geviş falan getirmesinin sıkıntı yok. Sadece yattığı yerden kalkamıyor. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar hayvanımıza artık yardımcı olacağız. Yerine kaldıracağız. Eve falan götüreceğiz. Yemlemesini yapacağız. Şimdi şöyle bir sıkıntı olmuştu. Hayvanımız ilk yattığı günlerde ben işteydim. Evde yoktum. Dedim ki evde en basitinden kalsiyum var. Güçsüz düştüğünde ilk verdiğimiz şeylerden bir tanesi kalsiyum zaten. Kalsiyum verin dedim eşime. Onlar babamla kalsiyumu uygularken arkadaşlar şırınganın iğnesi şurada yaklaşık tam şu noktalarda kırılmış, içinde kalmış. Ufak bir iğneydi bu. Daha sonra akşam gelince kontrol ettiğimde iğnenin yaklaşık 5 santim aşağıya kadar ilerlediğini gördüm. Çünkü kasa hareketiyle falan iğne devamlı geziyor arkadaşlar. İleride gidip kalbe falan batma ihtimali var. Bu yaşanıyor. Onun için çıkarmaya karar verdim. İğneyi bulduğum noktaya arkadaşlar tüylerini kestim. Daha sonrasında burayı jiletle kestim. Ete kadar. Tabii bulmam bayağı zor oldu. İğneyi bulmam zor oldu orada kasların içinde falan. Ondan sonra buldum arkadaşlar, iğneyi çıkardım oradan. Daha sonrasında işte tentür falan orayı kapattık artık. Şu anda o yönde iyi bir sıkıntı yok. Tek sıkıntımız hayvanımızın yattığı yerden kalkmaması. Onu da artık yardımcı olaraktan aşmaya çalışacağız. Eğer daha da aşamazsak. Arkadaşlar kepçemizi takacağız. Arkadaşlar kepçemizi takacağız şimdi.
Arkadaşlar tam kepçeyi takıyordum. Eşim aradı, müjde bir haber verdi. Dedi ki inek kalktı. <laughs> Ben de sevindim arkadaşlar. İneğimiz ayağa kalkmış. Şimdi artık kepçeyi takmayacağım. Traktörü eve götüreceğim. Hadi bakalım. İneğimizi eve getirdik arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Yürümesinde herhangi bir sıkıntı yok. Aynen yemesinde içmesinde de. Şimdi biraz yem vereceğim arkadaşlar hayvanımıza. Burada sılajı var zaten. Burada yemi. Yan tarafta yonca falan. Otları falan var. Kuru otları, yeşil otu, her şey var arkadaşlar. Yem vereceğim. Yem arpa. Şuradan ahırımıza alalım arkadaşlar yemimizi. Gel kızım. Gel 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 gel. Bir daha getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar arpa da verelim. Arpamız da var. Bir tane verelim arkadaşlar. Hatta bir tane kepek verelim. Gel kızım gel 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 gel.
Şurada evde artan yeşillikler falan var arkadaşlar. Onları da verelim hayvanımıza. Onları şöyle yan tarafa verelim. Sılajın yanına. Gel gel. Evet. Evet arkadaşlar, hayvanımızı yemini verdik. İştahını göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, hayvanımız normal. İştahı maşallah gayet iyi. Tek sıkıntımız hayvanımızın yattıktan sonra ayağa kalkmada zorluk çekmesi. İnşallah onu da aşmaya başladı. Bugün kendiliğinden ayağa kalktı. İnşallah devamı da gelir. Arkadaşlar hayvanımız yemini yesin. Sonrasında görüşürüz. Size tekrar buzağımızı göstereyim şöyle. <laughs> Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Maşallah. Kızım. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Acıktın mı? Tamam, birazdan getireceğiz. Annen yeni getirdik şimdi. Birazdan getireceğiz sütü. Gel. Gel. Şşt. <laughs> Evet arkadaşlar, ineğimiz yemini yedi. Suyunu falan içti. Gayet iyi şu anda. Bakın göstereyim tekrardan. Kızım iyisin değil mi? Değil mi? İyisin değil mi? İyi, iyi arkadaşlar. Gayet iyi. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.